Ulan bu sesler de ne, ne oluyor? Ulan nereden geliyor bu kadar çok ses, ne oluyor lan? Eyvah eyvah, şehirde yine bir takım sıkıntılar var galiba. Ulan bir günümüz doğru gitsin, bir günümüz rahat rahat gitsin ya.
Saldırı başlasın.
Eyvah baba, ne oluyor? Bunlar da ne böyle?
Bilmiyorum babacım, bilmiyorum.
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu anda Emrecraft kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. yüz bin aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olarak desteklerinizi gösterin.
Galiba şehrimize saldırmaya geldiler. Çok kötü. Babacım bizim bunlara görünmeden evdekileri alıp bu şehirden kaçmamız lazım. Yoksa bunlar çok kötü işler yapacak.
Ulan korkunç tuvaleti bitti, şimdi bunlar mı başladı başımıza? Acilen bir şey yapmam lazım, acilen. Allah fakir. Arda ne işiniz var sizin burada?
Kerem komiser, şehrin başı yine tehlikeye girdi. Korkunç tuvaletten kurtulduk sanıyoruz ama galiba daha büyük sıkıntı var.
Galiba öyle fakir. Çok kötü sesler duyuyorum ben. O sesin şeyini araştırmaya çıktım ama bulamıyorum hiçbir yerde. Ne oluyor anlamıyorum bu şehirde.
Kerem komiser anlamasan daha iyi gibi. Çünkü upuzun iki tane adam, birinin kafasında kamera, diğerinde hoparlör var. Bir de dev bir örümcek gibi bir şey var. Hoparlör örümcek gibi bir şey, anlamadım.
Ne? Oğlum ne saçmalıyorsunuz siz? Ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız bunlardan?
Bilmiyorum Kerem komiser ama belki korkunç tuvalet için gelmişlerdir. Korkunç tuvalet bize yardımcı olabilir belki de.
O zaman herkes bir işin ucundan tutacak. Şehrimizi bunların elinden hep beraber kurtaracağız.
Aynen öyle yapalım Kerem komiser. Bütün aileleri tek bir eve toplayalım. Arda da onların başında dursun. Tamamdır babacım, olur. Ben şimdi gidip herkesi bizim eve topluyorum. Haberiniz olsun. Hadi bu işi halledin. Siz de bu iş. Güveniyorum size.
Tamamdır. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Kurtuluyoruz bunlardan.
Hayır olamaz. Bunlar beni nasıl buldu? İnanamıyorum Allah'ım. Kaçmam lazım. Bitirecekler işimi. Kaçacak yerin yok. Buraya gel. Hayır hayır durun yapmayın. Galiba kaçacak bir yerim yok. İşimi bitirecekler. Durun dedim. Hayır durun lütfen yapmayın. İşin bitti. Hayır, kapatın şu müziği. Bana bu eziyeti yapmayın. Kapatın dedim. Hayır. Hayır, ne yapıyorsun? Dur dedim. Fırlatacak mısın beni? Lan hayır, bir de beni kafasıyla onaylıyor. Hoparlör kafasıyla onaylıyor beni. Galiba fırlatılacağım. Galiba işim bitti. Görevin tamamlanmasına az kaldı. Hayır, Kerem komiser, fakir biri bana yardım etsin. Size ne kadar kötülük yaptıysam da bana yardım edin lütfen. Sesimi duyan yok mu? Hayır, galiba beni fırlatmaya hazırlanıyor. Hayır dedim, hayır.
Aa, hayır, sıkıştım buraya. Patlattılar beni buraya. Ne yapacağım? Buradan nasıl kurtulacağım ben? Hayır. Görev tamamlandı. Hayır, durun, beni burada bırakıp gitmeyin. Nasıl kurtulacağım ben buradan? Nasıl çıkacağım? Durun dedim, hayır. Ulan beni bunlar fırlattılar, ölmedim ama ben buradan aşağı düşersem kesin ölürüm. Hayır, Kerem komiser, fakir, yardım edin.
Evet Kerem komiser, geliyorlar. Şimdi tam zamanı.
Haydi saldırıyoruz fakir.
Durun lan durun, nereye gidiyorsunuz? Sizi gidiler sizi. Ateşte Kerem komiser.
Durun, ateşlemeyin. Ateşleseniz de bir faydasını göremezsiniz.
Ne? Kerem komiser nasıl konuşuyor bu?
Derdimiz sizinle değil, durun. Eğer durmazsanız olay çok büyür.
Fakir ne yapacağız fakir? Oğlum bunlar bana kafayı yedirttirir, bunlar ne böyle?
Kerem komiser, bunların derdi gerçekten korkunç tuvaletle miydi? Acaba şu an şehirden gidiyorlar mı?
Hayır, gitmiyoruz. Korkunç tuvaletin kökünü kurutacağız.
Fakir başka çaremiz yok kardeşim. Ateşliyoruz.
Ateşle Kerem komiser, ateşle gebertelim şunları.
Ulan niye bir şey olmadı? Ne oluyor bunlara? Fakir yine sesler çıkarmaya başladılar.
Sonumuz geldi galiba. Kaçmamız lazım Kerem komiser.
Kaç fakir kaç, dibimize kadar geldi.
Çok yaklaştı Kerem komiser, kaçamayacağız galiba. Hayır. Kerem komiser, hayır, nasıl oldu bu? Son duamızı edelim, bunlar bizi öldürecekler.
Nasıl kurtulacağız buradan fakir? İmdat, yardım edin, hayır.
Kerem komiser, o silahı çekmeyecektik. Bizle işleri güçleri yokmuş. Bizi o yüzden aldılar. Hayır ya. Ya nereye gidiyoruz, nereye?
Olamaz. Korkunç tuvalet kaçmış. Olamaz. Onu bulmamız lazım.
Kerem komiser, şuradaki göçüyü görüyor musun?
Gördüm fakir, gördüm. Buraya galiba korkunç tuvaleti almaya geldik. Korkunç tuvaleti galiba oraya fırlattılar. Ama nasıl kurtuldu oradan?
Herkes kurtulmanın bir yolunu buluyor. Bizim de bulmamız lazım Kerem komiser. Çok kötü bir şekilde huylandırıyor bu beni.
Eyvah, galiba şimdi bütün şehirde korkunç tuvaleti arayacağız. Bu eziyete katlanacağız fakir, yoksa öldürecekler.
İyi dedin komiser. Korkunç tuvaleti aramamız lazım.
Ya hayır ya, ben ne yaptım ya? Benim yüzümden korkunç tuvaleti arayacağız şimdi. İyi bok yedim, ne yaptım ben ya?
Kerem komiser, aklına böyle saçma salak şeyler geleceğine buradan nasıl kurtulacağımız gelsin biraz daha.
Ya fakir, nereden bileyim nasıl kurtulacağız? Şu halimize bak, ikimiz de aynı durumdayız. Ben ilave ne yapabilirim ki senden farklı?
Bana ne bana ne, komiser olan sensin, bulacaksın tabi. Hadi yalvarırım kurtar bizi buradan Kerem komiser, hadi.
Ulan korkunç tuvalet yüzünden biz bu haldeyiz. O korkunç tuvaleti elime geçireyim, bitireceğim onun işini.
Bıraksaydık adamlar ne güzel onun işini bitirecekti zaten. Ne güzel olacaktı. Kendi kendimizi yaktık vallahi ya.
Çok konuşuyorlar. Bunları öldürelim.
Eyvah, sus Kerem komiser sus, galiba bizi öldürecekler. Ağzımızı açmayalım sakın.
Eminim çocuklar, eminim. Buradan gittiler. Yüzde yüz eminim. Çabuk takip edin beni. Yakalayacağız onları.
Ulan korkunç tuvalet, her şey senin yüzünden oldu. Ailemizin başına zarar gelirse senden bileceğim.
Ya ne yapayım? Size yardım etmeye çalışıyorum işte ben de burada.
Eğer ki babalarımızın başına bir şey gelsin, senin işini bitirdik Arda'yla beraber. Göreceksin sen.
Merak etmeyin. Kimsenin başına bir şey gelmeyecek. Kurtulacağız bu durumdan. Söz veriyorum size.
Ne? İşte babamlar orada yakalanmışlar. Abiler yalvarırım babamları bırakın. Lütfen, onların hiçbir suçu günahı yok. Bakın korkunç tuvalet burada. Ne yapıyorsanız onunla yapın. Evet evet. Lütfen bırakın onları.
Korkunç tuvalet rotası oluşturuluyor.
Çocuklar burada olmanız çok tehlikeli. Ne işiniz var sizin burada?
Ulan korkunç tuvalet hıyarı. Çocuklarımızı niye tehlikeye atıyorsun? Niye onları yanında getirdin?
Merak etmeyin. Şimdi gözlerimden çıkardığım lazerle onların işini bitireceğim. Bekleyin. Hadi oğlum. Hayır, hadi. Lan niye olmuyor? Niye yapamıyorum? Hayır, galiba işimiz bitti.
Ulan korkunç tuvalet, sana güvenilmeyeceğini bilmemiz lazımdı. Allah belanı versin senin.
Şehirdekiler serbest. İşimiz korkunç tuvaletle.
Ne? Şehirdekiler serbest mi? Duydun mu Kerem komiser?
Fakir bırakıyorlar lan galiba bizi.
İnşallah bırakırlar ya. Lütfen bırakın abiler, lütfen evimize gidelim. Bizim hiçbir suçumuz günahımız yok.
Ne yani? Tek suçlu ben miyim? Ulan ben de kaçıyorum o zaman. Hadi yakalayın da göreyim. Bir an önce kaçmam lazım. Saldırıyorlar, üstüme geliyorlar. Kaçmam lazım, hayır.
Yes be Kerem komiser, biz kurtulduk. Onlar korkunç tuvaletin başından gidiyor. Kaçın kaçın, biz de eve gidelim hemen. Oley be, babalarımız kurtuldu oley. Kaçın çabuk eve gidelim hemen.
Oh be fakir, bunların elinden hiç kurtulamayacağız sandım kardeşim. Neyse hadi evimize gidelim hemen çabuk.
Evdekiler de sizi çok merak etti baba. Hadi hemen gidelim. Korkunç tuvalette ne hali varsa görsün. Umurumda bile değil.